Öyle kolay yazılmaz şiir dostum. Ya kalem yüreğe değer, ya bir acı çöker derinden, ya da bir bakış düşer gecenin koynuna ve de bir gülüş savrulur rüzgarla birlikte geceden sessizce. Sonra duygular yüreğe dokunur. Aşk dökülür, hüzün dökülür ve ömre sığmayan sızı dökülür. Kanatır yaralı yüreği yerinden, hüzünle örter bütün âlemi. Ardından bir gülüş uğruna, bir bakış uğruna nice geceleri tüketiriz ve nice ömrü yıkarız sessizce. Böylece içimizde büyüyen sessizlik mürekkep olur, seller gibi taşar, dökülür kalemden kağıda ve bir aşkın, bir ayrılığın türküsü olur. Kimi zaman gözyaşında ıslanır kelimeler, kimi zaman sessiz bir çığlıkta kaybolur. Ah kurban olduğum, böylece her şiirin bedeli ödeniverir zaten. Ya bedenden ya da gönülden. Ve sonunda sanki içinden bir çığlık. Ey suskun yürek, ne çok hikayem var anlatılamayan, ne çok yaraların var sarılamayan diye seslenir derinden. Velhasıl işte böyle yazılır bir satıra, bir mısraya sığmayan bir ömrün en kimsesiz şiiri.